Merhaba arkadaşlar. Uyku çiçeği bakımıyla yine karşınızdayım. Bir kere daha çekmiştim. Arkadaşlardan soru geldi. Onlara birer hem bir cevap vermiş olayım hem bu güzelliği göstereyim size. Toprak çok geçirgen bir toprağı seviyor. Saksı delik olsun. Havalı bir toprak olsun. Perde arkasından güneş alsın. Patatesleri var. Eğer ki ne çok beklemişse aynı toprakta o patateslerini çıkarın, yıkayın. Başka bir toprağa geçirin. Onlar hastalanabiliyor patatesler. Çünkü bu patatesten çoğalan bir çiçek. Böyle güzel. Maşallah. Allah'ım çok güzel vermiş. Çok güzel. Böyle de güzel renkleri var. Çiçeklerinin renkleri de çok güzel. Akşam soluyor, dürülüyor bu. Uyku çiçeği adını da ondan alıyor herhalde. Böyle dürülüyor yaprakları. Sabahleyin açıyor geri. Teşekkür ederim.